Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Gökçeada nereye bağlı sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirdim. İmroz veya İmroz Adası resmi olarak yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz yetmişten beri Gökçeada Türkiye'nin en büyük adası ve Çanakkale ilçi ile Gökçeada ilçesinin merkezidir. Ege Denizi'nin kuzey-kuzeydoğusunda Saros Körfezi'nin girişinde yer alır ve Türkiye'nin en batı noktasına sahiptir. Yani Gökçeada Çanakkale'ne bağlıdır ve Çanakkale'nin e, ilçesi konumundadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.